Değil abi ya.
Kimse ona zorla bir şey yaptırmadı. İki tane seçeneği vardı. İki tane gelin adayı vardı.
Ben ama.
Kendi tercihini yaptı.
Biz rengini belli et dedik.
Tuğba'yı kendisi tercih etti.
Ben, ben, ben çekildim bu arada.
Zorla bir şey
Kendisi bana, kendisi bana ne dedi biliyor musun?
çekildim.
Ben zaten başından beri seninleydim. Seninle kırmızı odalarım. Seninle yanına gelmelerim.
Ya bu kendi tercihi. Kimse seni dayatmadı ki ona.
Ay Mahir bayılıyordum ben de sana.
Kendisi söyledi bana bunları arkadaşlar.
Sen Ozan'la ne yapacaksın?
Bilmiyorum ya.
Sen bence konuştuktan sonra barışacak mısın gibi duruyor bana. Öyle geliyor.
Ya arkadaşlar sizinle aynı bilgilere sahiptim, anladın mı? Ben bu adamla tanışma yolundayım ama sizinle aynı bilgiye sahibim. Bu çok saçma ve saygısızca geliyor bana.
Bir haber verebilirdi çıkacaksa da eğer.
Hastasın, nasıl alkol içiyorsun? Hadi alkol içtin, ertesi gün dışarı çıktığında nasıl çıktım diye haber vermiyorsun.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Sen beni adamdan saymıyorsun o zaman. Dış kapının dış mandalıyım yani, anladın mı? Böyle bir
Yani aslında biz sana biraz anlatmıştık böyle bir olduğunu ama yine de yaşayıp görmen daha sağlıklı.
Kabullenemedim.
Ben Ozan arkası hiçbir şey söylemeyeceğim.
Konuştunuz mu? Bu konuyu mu? Hayır.
Yazıklar olsun.
Ozan'ı gerçekten
Yazık.
Vallahi bizi haklı çıkarttı.
savunduğum için
Elif'in bir sözü vardı, neydi? Ben demek
Ben demiştim demeyi sevmem ama bayılırım.
Midem bulandı gerçekten çok.
Aha yani.
Bir de ne diyor? Ekranı geçin, ekranı geçin. Ne demek bu ekranı geçin?
İşte savunması bitince hani sen zaten koşuyorsun ya. Gelir zaten egosu o.
Çünkü cepte gördü, o yüzden büyük ihtimal.
Ya
Niye söylemiyorsun kanka sen de?
Yedirme kızım kendini. Senin duruşun var.
Haber verseydin en azından.
Buraya ikinci gelişi oldu değil mi?
Ya haberi zaten iddiadan böyle bir haberi var ya.
Bazı hatalarını gördü ve burada kendini istedi.
Ayrıca konuşmak istemiyorum, dışarıdayım dedi.
Yok, yok.
Ya bak şu konuyla
Mekana çıkacağını hani ben çıkıyorum diye.
Ayrıca bana şunu dedi.
Arkadaşlar
İddiadan, iddiadan birincisi haberi var.
Bir, bir tane bir şey söyleyip çekeceğim zaten. kısa.
Adamla konuşuyorduk oğlum ya.
Bir gün önce bunlar beraber toplandılar. Birbirlerini şişirdiler, şişirdiler.
Evet.
Vaziyet bu.
Evet.
Evet.
ben
Şimdi şu da var.
Birincisi, birincisi bir dakika.
Bir şey anlatıyor.
İddiadan haberi var. İkincisi de bana dedi ki ben dışarıdayım şu an konuşamam dedi.
Ben de çıktım gittim diyorsun.
mesaj bekledim abi. Müsait olunca yaz.
Kimse doğal tepkilerini vermiyor. Birbirlerini pişmişlemişler.
Aynen.
Şey
Cansel iki gitmedi kardeşim. <laughs> Yeminle o ortama gitse de o da dolardı herhalde.
Sedat bir şey diyordu.
Ha senin konunla alakalı. Siz okey misiniz şu an? Bir sıkıntı var mı yoksa ona göre bir şey söylüyorum.
Bir sıkıntı var mı değil güzel kardeşim. Bunun söyleme şekli vardır. Tutup da oradan o sana bağıra çağıra mı bir şey söylüyor? Orada atıyorum Tuğba bir şey söylemiş. Üzerine belli ki bunlara bir şey göstermiş. Zaten kanadı var diyor. Sen de tutmuş. E iyi o zaman ben de dışarıda söylenenleri içeriye taşıyayım. Ya şimdi bunu söyleme şeklinle o konunun gidebileceği yerler o senin aklındaki gibi şeyler değil yani, anladın mı?
Çok Evet.
Ben ne takip ediyorum?
öyle bir, öyle bir işte öyle bir söz söyleme hakkın yok senin yani.
Bak şeyde hakkında ne bir şey- kimse hakkında burada ben bir şey bilmiyorum. Tamam.
Geçeceksin o işi.
Öyle bir şey öyle söyleyince ama sanki, sanki biliyormuş da burada çıkartırım
Tamam.
Ya Twitter'da
gibine denk geldi.
Abi ben sana diyorum bak herkes hakkında bir şeyler.
her şey yazıyor her gün. Senin de hakkında da yazıyor Bilgehan.
anlat- bak, Kaç kere anlattım bunu. Tekrardan anlatacağım, son kez anlatacağım.
Ben senin Cansel'le ikinci tartışmasında göreceğim ama.
Ben sana diyorum ki bak,
Abicim sen anlamıyorsun şu an.
Tamam, ben seni- ben seni göreceğim.
Biri sana iftira atsa. Bir dakika. Bak bırak.
Yok, ben seni göreceğim.
Ama Kesme beni. Kesme beni.
Mahir'le Cansel'in ikinci bir böyle çatışmasını seni izleyeceğim.
bir. Kesme beni. Bir şey söyleyeceğim.
Şimdi savunuyor, Cansel'le görürüm
Ben çok merak ediyorum ya.
Abi bir şey söyleyeceğim bak.
Vallahi.
Ee, bu adam bu adam bana iftirayla gelmedi dedi. Benim ilişkim hakkında olumsuz bir düşünce olabilir diyorum. Ben de herkes hakkında olumsuz düşüncelere sahibim ya. Olabiliyor yani bunlar. Ben de keza kabullendim. Bir şey demedim. Bağırmadım da. Ta Cansel'le tartışmasını izledim. Bu bir.
Sana if birisi iftirayla gelse sen sesin kısık mı e, cevap verirsin?
İftirayla gelen Tuğba. Kanıtım var,
Şeyda geldi.
Şeyda bak.
Şimdi bak Mahir
geldi.
Yani biri sana iftirayla gelirse bak kardeşim, bak kardeşim biri sana bak biri sana iftirayla iftirayla gelirse kanıtı var derse tamam mı?
Konuyu açan zaten Tuğba, Tuğba, siz neyi dinlediniz oğlum? Siz neyi dinlediniz?
Bu adam da bir şeyden habersiz bağırır.
Siz neyi dinlediniz? E-
Anladın mı? Sevgiline bağırılınca da böyle kızmayacaksın.
Allah.
Anladın mı? Daha dün daha dün demiyorlar mıydı Cansel'e arkadan bir şey getirmeyin diye. Şimdi niye getiriyorlar o zaman? He?
Arkadan mı bir şey getirdi?
Niye getirdiler? Önden mi getirdiler?
Arkadan mı bir şey getirdi Arkadan mı bir şey getirdiler?
Program program içinden mi getirdiler? Kesin ya.
Arkadan mı bir şey getirdiler?
Ca- daha dün Cansel'e bağırıyordunuz.
Oğlum burada herkesin ifşası çıktığında burada konuşulmadı mı?
Daha dün Cansel'e bağırıyordunuz lan.
Konuşuldu. Konuştukları muhabbet ifşa muhabbeti.
Abi,
Ya bırakın bu işleri ya. Bırakın bu işleri ya.
Madem daha dün Cansel'e bağırıyorlardı.
Ko- konu Cansel'e gelince altı kişi on kişi giriyorsunuz lan.
Cansel niye orada bir şey söylemiyor? Niye Cansel orada bir şey söylemiyor oğlum?
Kanıtları olan bir şey nasıl ifşa iftira olabilir?
Ya Mahir reddedilmeye o kadar yediremiyor ki eleme potasına çıktığında bile.
Neydi o?
Sanki ben yaptırmışım gibi.
Hayır Mahir kendini lord görüyor.
Arkadaşlarıyla olmadığım için elendi.
Anladın mı?
Ne alakası var?
Yani üstün zeka görüyor kendini. Gerçekten elenmeyi anladığı, elenmeyi anladığı için o ifşayı
Ben de dedim yazın.
Eleneceğini anladığı an.
kendi kendine yapmadıysa ben hiçbir şey bilmiyorum.
Evet.
Gerçekten bir şey bilmiyorum.
Elenmenin olacağı gün yaptı zaten.
Evet. Elenmeden sonra yaptı.
Ele, çünkü anladı, hepimizle arası kötüydü.
Elenmeden sonra yaptı.
Benle değildi.
Galadan sonra yaptı. Diğer şeyde gördüm.
Tamam.
Hayır bak Mahir'i sevdim insan olarak ilk geldiğinde işte düzgün falan filan anlatıyor bazı yorumları cuk falan.
Ya düzgün gelenlerden-
Hoşuma gitti konuşması yani yorumları güzeldi.
Fark ettin mi? Düzgün gelen herkesin ardından bir şey çıkıyor.
Evet. Evet.
Heh, ama sonra bir baktım ki yani hani saman altından su yürütmek var ya. Onun gibi bir şey yani milleti de kendiyle birlikte alıyor götürüyor. Ya saçma sapan hareketleri var bence kötü etkiliyor.
Ya diyorum ya özür,
Hoş değil yani aşağılık kompleks gerçekten cuk yani adamda hani anladın mı? Bu çok kötü.
Ö- özür hani tanıma yolunu bitirdim, yediremedi. Sonra kalktım gittim falan. Bunları yediremedi. Bana gel böyle yapıyor. Özür dilersin artık. Günaydın
Hayır sen beni zor kimsin abi sen ya? Yok bak bu konuya bak.
Bak, Günaydın özür dileseydim devam edecekti tanıma yoluna.
Bunları- Bence bunları-
Senin hatan şu. Niye ağlayıp gidiyorsun? Adam senin arkandan diyor ki beni zorla öptü. Boynumdan öptüğü için.
Ben sinir krizi geçirdim.
soğudum. Sen orada gitmeyecektin ki olayın doğruluğunu anlatacaktın.
Konunun saçmalığına bakar mısın ya? Ben sanki çocuğu öpmemişim başka bir şey yapmışım.
Gitmesini anlayabiliyorum ya.
Diyecektin ki evet öptüm diyecektin.
Tıkanıyor insan yani.
Senin de karşılık verdin.
Ya manyak mısınız?
Diyorum Kimse anlamıyor.
Rencide etti kızı ya.
Sevgilimin olduğunu söylemişler.
Hmm.
Eski sevgilimden bunu söylemişler.
Hmm.
Bunu zaten ben sana söylemiştim arkada da. <clears throat> Yani birkaç farklı şeyler de vardı. Şimdi e, iftira bunlar.
Hmm.
Böyle şeyler diyorum zaten. Konuşulması gerekiyorsa kızla da konuşabilirler.
Hmm.
Zaten kız da bayağı sıkıntıya girmişti dün bu konular hakkında. Ben de diyorum ki bak Şeyda'ya söylemek istediğim şey şu. Hani dışarıdan söylenilen bazı şeyler insanlar hani sırf ön plana çıkmak için ortaya atabilecekleri şeyler.
Hmm.
Tamam mı? Ben bunları kabullenmiyorum. O yüzden buraya gelip de hani öyle söylenirse kanıtı da var derlerse Hani sanki ben bunu kabullenmişim gibi olur.
Hmm.
Ben de diyorum ki genel anlamda herkesin burada dışarıda e, iftiralara maruz kalıyorlar.
Hı hı. Bekler misin sen? Hı hı.
Bunu zaten herkes biliyordu. Sen de yayınlanmadan önce de biliyordun.
İki hafta önce sen yaşadın yani.
Evet yani bunları işte hani gelip de...
Oğulcan'cığım sen de bir dur. Bu zaten söylediği şeyi, söyleyiş şeklini haklı çıkartmıyor.
Neyi?
Onun yaptığı doğru bir şey değil, bunu tartışmıyorum.
Ha, onu diyorum.
Söylediği şekil, onu şu an şu an açıkladığı gibi açıklasa, anlatsa problem yok.
evet,
Bak ama orada hararetli bir şekilde
Anladın mı?
Hararetli şekilde nasıl açıklasın ya?
konuşulunca ben orada, Ben orada diyorum ki benim demek istediğim bu.
vermeyeceğim de ne yapacağım ben? O hararetli tamam bu tepkiyi verdi. E ben bu tepkiyi vermeyeceğim ne yapacağım?
Benim demek istediğim bu.
Tamam kardeşim.
Yani her türlü köşeyi çekebilirsiniz.
Yanlış kelime seçimi diyelim ama düzeltelim.
Aa.
İddia vardı. O iddiayı çözmüş olacağız eğer ki kanıtları varsa.
Yani kanıtlı veya kanıtsız, doğru yanlış, insanın geçmişini veya bir bilgiyi, bir şeyi buraya getirmek, konuşmak çok iğrenç şeyler. Yapılmaması gereken şeyler.
Ya fark et, ya, fark etmez.
Sen de e, sen de kısasa kısas gittiğin için Burak parladı.
Olmayan şey. Ben sadece bir şey vermek istedim.
Heh. Mevzu o.
Yani e, Gözdağı değil, yok yok.
gözdağı mı?
Ee, nasıl desem?
Ders mi?
İşte onu Tuğba'ya verseydim vereceksen de.
Example.
Empati mi?
O da diyor ki, bak o da diyor ki tam Tuğba'ya vereyim diyor.
Örnek vermek istedim sadece.
Ama Mevzu Tuğba ile benim diyor fakat şeyden Tuğba'dan daha çok konuşup daha çok öne atlayıp daha çok Mahir'le iletişime geçiyor.
Örnek.
Şimdi haklı olarak mı?
Orada kim olduysa, karşıda kim varsa ona karşı söyledim. Tuğba olsaydı Tuğba'yı da söylerdim. Buse olsaydı Buse'yi de söylerdim.
Ya, o Şeyda'yla alakası yok yani şey olarak.
aynen, Hani sinirlendirebilir Burak'ı. Şimdi o konuda da Burak haklı yani. Hani bir böyle söyleme var, böyle söyleme var ama baktığın zaman şimdi şey daha dur Allah aşkına Tuğba hesap soruyor. Tuğba atıyorum bir iddiada bulunuyor. Bırak o bulunsun hani. Destekliyorsun da, destekliyorsan da Tuğba'yı ezerek destekleme. Alttan desteğini ver, anladın mı? Sen öyle bir destekliyorsun ki konuyu Tuğba'dan çıkartıp kendi hedef haline getiriyorsun.
Konu Şeyda. Şeyda ve bu şey oluyor, Mahir oluyor.
Anladın mı?
Yok, orada hani diyorum yani bölününce Şeyda ile birlikte konuştuğum için orada karşımda kim olursa olsun hani demek istediğim şey buydu. Dışarıda olan her kim olursa olsun dışarıda olan şeylerin iftiralar var. Hani bunları kanıtsız bir şekilde ben buraya gelip de kanıtını da görsem gelip de buraya kimsenin yüzüne vurmam zaten. Bu şey değil.
Madem tanıma yolunu zorla girdin, bitirmek istiyordun. E niye beni orada öptün?
Ya öpmeye geç artık.
Ya da öptük birbirimizi, sarıldık.
Yanına zorla mı geldi? Kırmızı odaya seni zorla mı oturdu?
Ya bu adam demiyor muydu kankacığım bana kimse zorla bir şey yaptıramaz.
mı girdi?
Bana zorla mesaj atmaya çalıştırdılar dedi ya.
bunu.
Çünkü neden acaba akşamları mesaj atmıyor?
Ay ben-
Tuğba ne yaptın? Tehdit mi ettin çocuğu servisin orada?
Vallahi ya ben neymişim, mafya mıyım ben ya?
Ben orada yok oldum. Sen kimsin de yani abi sana zorla bu kıza ilgilen.
Şimdi erkek tarafı ne diyecek biliyor musunuz? Bakın net söylüyorum size, diyecekler ki düşene bir tekme de atıyor kız tarafı.
Atıyoruz.
Kız tarafı bunları böyle böyle diyor diyecekler.
Ama diyoruz.
Arkadaşlar siz bunları bize veriyorsunuz. Hiç kimse kusura bakmasın.
Doğru.
Hayır ya düşene de bir tekme atıyoruz.
Bakmasın yani.
Ne yaptığını gördük. Onun yaptığı daha çirkin bir hareketti.
Evet.
Ya bu çok saçma.
Atıyoruz.
Şimdi diyecekler ki kızlar orada böyle böyle falan. Siz yapıyorsunuz.
Yo iyi ki de konu açılmış ve iyi ki de böyle makara kikiri olmuş ki o da onlara böyle herkes makara yapıyor ya, kendini ciddi gördü. Orada bütün ağzından düşüncelerin hepsini çıkarttı. Çok iyi oldu.
Eteğindeki taşları döktü ve çok, kötü bir hareket.
Aynen öyle. Çok iyi oldu.
Bak ayrılınca çirkinleşen erkek işte ya bu çok kötü.
İğrenç, iğrenç.
Yani Ben bilmiyorum yani. Mesela benim hayatımda yeri yok böyle insanların.
Benim için-
Genel olarak yeri yok.
Ya sanırım bir tek erkekler evinin ailesi var. Hep onlar diyor bizim ailemiz, ailemiz.
Benim için çok önemli bu konu.
Bu tarafı konuşurken, anlatırken
Aa, bak ne çok işte.
Benim için hani kırıcı bir konu, anladınız mı? Benim bunu babam izleyecek.
Hani bir de sen bir kadınsın, zorla öptü beni ne demek?
Babam izleyecek ya babam.
Niye böyle bir durum?
Ben düşünemiyorum şu an.
Sen şu an şey olarak gözüküyorsun.
Babam bunu izlediğinde ne yapacak?
öpmeseydin Tuğba.
Ben düşünemiyorum.
Kritikte gör kritikte o konuda
Hiçbir şey yapmayacak. Sanki ne olduğu belli değil. Ne yapacak? Diyecek ki aferin kızım. Yani- Niye demiyor, manyak mısın sen?
Demeyecek de öyle bir şey. Çünkü yanlış anlaşıldı orada. Açıklayamadı kendini.
Yanlış falan anlaşılmadı. Çirkin bir adam var karşısında.
Tamam çirkin bir adam var ama sanki şu an Tuğba onu zorla öpmüş de Mahir istemiyormuş gibi gözüküyor.
Tamam ama öyle bir şey yok aslında yani.
Öyle bir şey yok aslında
O sıkışınca zorlaya getirdi ya, kimse kimseye zorla ne yapıyor abi?
Mesajı da zorla attır, atacakmış.
Tanıma yolunu bitirmem ve kalkmam zoruna gitti.
Herkül gibi adamsın. Niye zorla öptürdün? Kenarı çekilseydin.
Ha. Bir de
Ayrıca o eğilmeden öpemez. Anladın mı? Devasa bir boyu var.
bak olayı anlatayım, canlandırayım mı?
Hadi. Benim arkadaşımı tarafsız koruma şekli.
Geldi bana böyle yaptı.
Tarafsız değil, gayet öyle yani.
Bak geldi bana aynen böyle yaptı.
yaptı, ha?
Ne olacağız şimdi? Böyle aynı. Ben dedim ki gel öpeyim yaptım böyle. Böyle mesafemiz de buydu. Gayet geldi. Boyu zaten boyu uzun böyle.
Eğildi tabii ki hak normal olarak.
Hayır eğilmedi ya böyle. Geldi bana doğru yaklaştı şöyle gel. Böyle.
Ha, tutuyor bir de.
Sen nasıl öptün onu?
Her zamanki gibi.
Tutmamış, sadece öpmüş.
Niye bu kadar uzatıyorsunuz ya bunu?
Ben sadece
Şuraya bak ya.
Ve ne kadar masum ve tatlı yaptığın bir şeyi.
Parmak ucuna çıkmadım yani anladın mı? Parmak ucuna çıksam yanağından zaten her zamanki gibi
Hayır, bak.
Ha, boynundan öptün ama yani.
öptüğüm gibi.
Peki bu kötü bir şey mi?
Ben burada da öptüm, hep öptüm.
Ne kadar masum ve iyi his.
İlk geldiğinden beri öptüm yani.
Geliyorum ama.
Bir, iyi güzel bir his mesela. Bu ne kadar masum.
Ve ben burada kimi öptüm ya? Kimle ben böyle temasta
Zorla beni öptü.
Aa.
İşte bunu böyle yapmışlar, almışlar böyle.
Yanlış anlaşılacak diye benle dans bile etmedi bana.
O Mahir, Mahir yapmış bunu hayatındakiler.
Öyle olmadığını onlar da biliyor da işte.
Bu da işte kendisini böyle.
Bulunmaz Hint kumaşı sanıyor.
Ha.
Hiç de bulunmaz Hint kumaşı değil.
Ama yani özür dilerim ondan çok var. Yani onun gibi çok var zaten.
Ben-
Önemli olan onun gibi olmaması.
Onun gibiler sadece benim yanımdan böyle yürüyerek geçer giderler Ki hep öyle oldu.
Tamam abi o zaman onları konuşun, beni konuşmayın şu anda ne?
Onun gibileri çok gördüm yani.
Çünkü ya iliş ya çir çok kötüydü mesela, anladın mı? Çok kötüydü. O yüzden hiç konuşmaya da gerek yok.